Merhaba arkadaşlar, Gönülçelen Örgülere hoş geldiniz. Bugün bu güzel çanta saplarını sizinle paylaşmak istedim. Hapishane işi diye adlandırılan sık iğneden oluşan bu çanta saplarımızı en kolay şekliyle e, çabucak yapacağız ve çok şık bir şekilde de kullanacağız. E, bakın e, yeni bitirdim. Şimdi sizlerle de tekrar öreceğim. Kenarında ipleri var arkadaşlar. Bunları uzun bıraktım ki çantama monte edebilmek için bir taraflarında ip bıraktım. E, beğendiyseniz arkadaşlar çalışmamıza geçelim. Çalışmamıza geçmeden önce Gönülçelen Örgülere abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. E, şu ana kadar abone olmuş arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Hadi hepimize kolay gelsin, iyi seyirler. Arkadaşlar çantalarımızı güzel güzel örüyoruz. Ee, onlara her zaman hazır sap mı kullanalım? Tabii ki değişik değişik saplar örerek kendi iplerimizden de yapabiliriz. Bunlardan biri olan hapishane işi yuvarlak sap çok güzel duruyor. Özellikle kısa çanta sapı yaptığımız zaman çift saplarda. Şimdi bugün elimden geldiği kadar onu göstermeye çalışacağım sizlere. Bakın bir tanesini yaptım. Şuraları dikmek için şöyle bu sap nasıl örülüyor sizlere göstereceğim. İstediğiniz zaman yakışacağını düşündüğünüz modellerde kullanabilirsiniz. Bakın şimdi hemen bir zincir attım. Bunu saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de dönüş için çekelim. sekiz. Şöyle arkadaki bakın kesik çizgileri. Zincirimizi çeviriyoruz. Arkasındaki çizgilere bir, iki, bu şekilde kesik çizgilere batarak ilerleyelim. yedi tane sık iğnem oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum, çeviriyorum örgümü. Devam ediyorum. yedi tane sık iğne örmeye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine bir zincir çekiyorum. Yine çeviriyorum. Hemen önümdeki ilk boşluğa bakın arkadaşlar. Sık iğneler yaparak devam ediyorum. Bunu beş sıra yapalım arkadaşlar. İsterseniz altı yedi sırada yapabilirsiniz. Daha uzun olsun isterseniz ama beş sıra yeterli oluyor.
beş sıra yaptım arkadaşlar. Şöyle katlıyorum. Köşeye, diğer köşeye bağlıyorum. İlmek kaydırdım, ekledim. Hemen bakın buradan devam ediyorum. Şöyle ilk sık iğneye yine sık iğne yaparak devam ediyorum örmeye. Bu, bu model çanta sapını yapmanın en kolay ve en anlaşılır yöntemi arkadaşlar. Birçok arkadaş anlatmış, çok da güzel yapmışlar. Ama bazıları çok karışık. Ben böyle herkesin rahatça yapabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu sık iğneleri arkadaşlar batarak devam ediyorum. Dönüyoruz. Döne döne örüyorum arkadaşlar. Sadece yaptığım sık iğne. Burada birleştirdik. Alt tarafında açıklığımız var dikmek için. Sık iğnelerin içine bata bata istediğimiz uzunluğa gelene kadar arkadaşlar örelim. Şu anda yapacağımız başka hiçbir şey yok. Sadece her sıraya batarak sık iğne yapalım. İstediğimiz uzunluğa gelince uç kısmını tekrar sizlere göstereceğim. Çünkü diğer ucunda da şöyle bir yer alan oluşturacağız. Burayı dikmede kullanacağız. Bunu istediğimiz gibi örüyoruz arkadaşlar. Bakın bir tanesini yaptım. Bu şekilde olacak. Her iki ucu da dikmeye müsait. Bu parçamı da bunun gibi yapacağım. Şöyle bitirirken uç kısmını da tekrar göstereceğim. İstediğim uzunluğa gelene kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle birkaç tane daha öreceğim. Şöyle denk gelmesini istiyorum. Şuradaki açıklığı. Evet. Tam orta noktası burası. Bir tane daha örüyorum. Hemen bir zincirle geri dönüyorum burada.
Birleştirmeden açık bir şekilde örüyorum yani. Bir tane daha örmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bir zincir çekip geri döndüm yine. Artık yuvarlak örmüyorum, düz örüyorum. Bu şekilde buraya da yine beş sıra sık iğne yapacağım. Yine bir zincir örüp döndüm. Yine bir zincir örüp döndüm. üç sıra oldu, beş yapıp geliyorum. beş sıra ördüm arkadaşlar. Bakın dikebilmemiz için güzel bir alan oluştu. Şimdi ipimi biraz uzun kesiyorum. Dikerken bunu kullanacağım. Şöyle çektim. Bakın arkadaşlar, çanta saplarımız bitti. Açık renk olduğu için çok iyi görünmüyor sanırım. Ee, bu şekilde çanta saplarımızı bitirmiş olduk. Yapmak isteyen arkadaşlar da bunu istedikleri gibi kullanabilirler. Çok şık duruyor çantaların üzerinde. Bu güzel ve kolay çanta saplarımızı yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çantalarınızda kullanırsınız. Çok rahat ve kolayca e, örüp güzel bir şekilde e, çantalarınızda kullanabileceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.